Şimdi Türkçe'de hece tiplerine bakalım. Türkçe'de hece tipi altı tip var. Bunlar A, ünlü, şöyle gözüküyor mu? A, ünlü, Ra, ünsüz, ünlü, ünsüz, ünlü, ünsüz, ünlü, ünsüz, ünsüz, ünlü, ünsüz, ünsüz, ünlü, ünsüz, ünsüz. Şimdi şu örneğim üzerimizden bir bakalım. Alttan, alt, bakalım. Ünlü, ünsüz, ünsüz. Var mı? Var. Aldık. Tan. Ünsüz, ünlü, ünsüz. Var mı? Var. Aldık. Al. Var mı? Şu alt olacak. Var mı? Var. Şunu da alabiliriz. Dur bakalım. Ha, bu değil. Pardon. Şunu alacağız. Asım. Al. Ünlü, ünsüz. Ma. Şimdi bunu alıyoruz. Ünsüz, ünlü. Bakın sadece bu şekilde gideceksiniz. Yani altı tane hece tipi var. A, Ra, Bam, Alt, As, Falt. Bunları da bu şekilde bulacaksınız. Teker teker işte ilk önce e, alttan mesela şıklara bakarsınız. Ona göre e, bunlara e, şey yaparsınız, kodlayabilirsiniz. E, ne dedik? Tekrar baştan anlatıyorum. Alt, bakalım alt. Yani ünlü, fark etmez, farklı da olabilir bu. Ama e, ünlü, ünsüz, ünsüz şeklinde başlamak zorunda. Yani bunun yerine farklı bir hece de gelebilir. E, mesela e, ölçü de gelebilir. Bakın ünlü, ünsüz, ünsüz. Ama e, bu şekilde olacak. Yani bu kodlamaya göre olacak. Bu kodlama aklınızda kalsın. Ne dedik? Devam edelim. Ünlü, ünsüz, ünsüz. Tan ne? Tan, ünsüz, ünlü, ünsüz. Tanı da bulduk. Bam kelimesi. Şurayı kapatayım. Bam. Ala baktık. Ünlü, ünsüz. O zaman as hecesini alırız. Doğru. Ma. Ünsüz, ünlü. Ra'yı aldık. Şöyle biraz daha kaldırırsam. Ya'ya bakalım. Yine ünsüz, ünlü. Yine ra.
Ni, yet. Bakalım. Ünsüz, ünlü. Yine ra'yı aldık. Yet. Bakalım nerede var? Ünsüz, ünlü, ünsüz. Bam hecesinde var. Li. Niyetli. Li'ye bakalım. Yine ra hecesinde. Devam edelim. Başka zaten bütün heceleri gösterdik. Bir de ama'ya bakalım. A, ma. A hecesi ünlü. O da var. Bakın. Ünlü. A, korkmuştum. Bakın. Ünsüz, ünlü, ünsüz. O zaman falt hecesini alırız. Falt. Hepsi var herhalde. Evet. Türkçe'de böyle altı tipi de böyle bir örnek üzerinde göstermek istedim. Soruyu bu şekilde çözebilirsiniz. Türkçe'de altı hece tipi. Mesela şu şekilde e, soru gelmişti. E, Türkçedeki bütün hece tiplerinin örneği vardır diye. Burada da bu hepsini gösterdim. Hepsinin hece tipi var. Atladığım hiçbir şey olmadı bakın. Şöyle A ünlü, Ra ünsüz ünlü. Ya bunlar yine farklı ye, e, şeyler gelebilir ama e, bunu bilelim. Bu altı hece tipini bilelim yani. Türkçe'de bütün hece tiplerini karşılayan bu burası yani. Bunu aklınızda tutun. Daha kolay yaparsınız. Bunu dediğim gibi işte ölçü gelebilir. İşte farklı şeyler gelebilir ama e, mesela bim <laughs> gelebilir yani ünsüz ünlü e, ünsüz şeklinde yani, ama şurayı bilin. Şu tablo çok önemli.